Merhaba arkadaşlar. Matchbox Collectors iki bin yirmi beş modellerini inceleyeceğiz. Matchbox Collectors seti yirmi araçtan oluşmakta. Fabrikadan beşli beşli olarak piyasaya çıkarılıyor.
Komple kasanın önüne al. Oklar da, okları da al. Kasanın bu boşluğunu alacağım.
L C Waikiki'de bu beşli setin dört aracı vardı. Şimdi size o araçları gösteriyorum.
Normal de çek, komple çek. Aynı gibi olsun.
Araçlardan ikisini seçtim. Hadi incelemeye başlayalım. O iki araç. İlk piyasaya sürülen buymuş. bire yirmi işte gösteriyoruz. iki bin yirmi iki Mercedes-Benz E Q S Matchbox, Matchbox Collectors Mattel sıfır bir ilk İsviçre çakısıyla açıyorum, dikkat. <laughs> Şuradan yavaş şöyle. Allah. Merak etmeyin, içinde zaten koruma kılıfı var. Ben bilmiyordum böyle beşli beşli piyasaya sürüldüğünü. Şimdi öğrendim. Mercedes'in rengi çok hoşuma gitmişti. Beğenip hemen aldım. İlk kutusunu alalım arkadaşlar. Allah. Kutu güzel. Yalnız kutu çok güzel de ıslandı mı çok kötü olur ya. Yani bunu ıslak bir yere koymaman lazım. Allah. Araç düşüyor. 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 Düştü.
Şöyle bir parça çıktı plastik ve aracımız burada. Of, araç çok güzel arkadaşlar. Tam gerçekten koleksiyon şeyi. Uf, şuna bak. Arkadaşlar, E Q S elektrikli ama elektriklilerden en sevdiğim Mercedes. Hemen detaylara bakalım. Çok güzel farları var. Şuradaki şöyle üçgen üçgen delikler bile var. Görüyorsunuz. Mercedes logosu var yine Mercedes. Buradan böyle L E D ışık. Motor yok. Doğru, soğutucu var. Çok gerçekçi olmuş arkadaşlar ya. Oha, alt tarafı metal, üst tarafı da metal. Bayağı ağır bu arada. Toyota Supra'mız vardı ya bir tane videoda. Onun kadar neredeyse ağır. Bayağı ağır. Yan aynaları çok güzel. Jantların yanak taraflarında şerit var. Metalik renkte. Çok güzel. Şurada E, E Q S yazıyor. Yan aynalarımızın şeyi çok güzel yani pozisyonu tam. Böyle yuvarlak yapılmış. Bir aile aracı elektrikli. Şöyle. Şuradaki grilik çok güzel. Altta da var. Lastikler yine kalın. Çok az süspansiyon var sanki ya. Yani. Şurada elektrik şeyi var. Priz yeri ve işte. <laughs> Kapı kolları çıkıntılı yine detaylı. Arka taraf çok güzel. Şurada hafif bir şöyle çıkıntılar var. Difüzör gibi yapmışlar ama difüzör değil. E Q S beş yüz seksen yazıyor. Bir de şurada da çok küçük bir E Q S yazısı var. Görüyor musunuz orada? Şu stopun altına doğru. Çizginin orada bir tane var. Alt tarafı siyah olması, üst tarafı aşırı hoşuma gitti. Bir de cezbediyor. Yani kırmızı olduğundan dolayı araç çok güzel ya. İlk araba da güzel geldi yani. <laughs> Sunroof'u çok güzel, böyle tavana devam ediyor cam. Bagaj böyle. Toyota Supra'nın bagajı. Alt tarafımız şuralar tırtık detaylı. Yani tırtıkları var. Burada yok. Delik yapmışlar böyle. Bir de Matchbox'larda karşılaştığımız oradaki minik filmimiz var. iki bin yirmi üç model Mercedes-Benz E Q S.
Ve arkadaşlar şuradan hemen bekleyin arkadaşlar. Oha! Bunda da var yeri, şurası plastik değil. Daha kauçuk bir malzeme. Atıyorum direkt tutuyor. Bakın şuraya devrilecek gibi oluyor. Mesela bir tane Hot Wheels getirelim. Bakın burası şey. Ve kayıyor böyle. Görüyorsunuz değil mi? Buna tutunuyor yere. Çok güzel. Kutusu nerede? Parmağımızı takacağız. Çıkarsa açılırsa. Allah. Anam. Öbür taraftan da deneyeceğim. Ben beceremedim mi? Parmağım kesildi. Kartonu çekmekten. Arkadaşlar genelde ben karton kutularda nedense hep bunu yaşıyorum ya. Heh, sonunda açtım be. <laughs> Hemen aracımızı içine. Şu çok güzel durmuş ya. Şuna bak. İçine hemen yerleştirelim aracımızı. Bakalım. Ses. Şöyle. Yine iyi, sağlam tutuyor yani arabayı. Araba bayağı ağır ama. Tamam, güzel. Heh, şimdi daha kolay işte. Tamam. Şimdi kapatalım. Kutumuz da var. Ben genelde kutuyu atmayacağım. Şunun içine koyacağım yine. Geri koyacağım. Hı. Şimdiki hiç duymadığım bir tane Bizzarrini beş bin üç yüz G T Corsa Revival. Bu ikinci aracı. Ben bunu ilk başta şey zannettim. Lamborghini Miura. Ama Miura değilmiş. Hemen inceleyelim. Vallahi benim hoşuma gitti. Yani böyle en bulunmayacak modellerdenmiş bu da. İnternetten baktık. Yavaşça.
Şuradan da keselim. Hı. Evet. Bu arabanın markasını bilenler yorumlara yazsın. Ve özelliklerini de anlatsın. Yani anlatabilir. Uf, aracımız aşırı güzel arkadaşlar ya. Şuradan bakalım. Tamam. İlk önce ön detaylarla başlayalım. Ön detayları aşırı güzel. Rengine bayıldım. Ay, kapısı açılacak gibi hissettim. Rengine bayıldım. Şuradan kapatı. Oha! Oha! Motorun detay. Arkadaşlar bir de tersine açılıyor. Corvette C yedi gibi böyle açılıyor. Çok güzel motor. Detaylar var yine. Turunculuk atmışlar. Silindir, silindirler gözüküyor. Çok güzel ya. Şöyle yaptım mı açılıyor ya. <laughs> Çok hoşuma gitti. Arka taraftan tabii mirror olmadığını anladım. Burada camda. Ona iç tarafta da ızgara gibi şey var. Zaten ben şunun açılışına bayıldım zaten ya. Çok güzel açılıyor. Evet, neyse. Devam edelim. Çok güzel farlarımız var. Jantları ben görmedim genelde böyle. Collectors'ta. Gördüm ama almadım tabii öyle araçları. Sonunda karşımıza, karşımıza geldi. altmış beş yazıyor. Burada ne yazıyor? Yakınlaştırıp daha detaylı bakalım. Anam, uzaklaştırdık. Okuyamıyorum ya. Blazamini mi ne yazıyor? Öyle bir şey. Doğru ya. Neydi bunun adı? Adını unuttum. Bizzarine. Bizzarine. Bakalım öyle mi yazıyor? Evet, öyle yazıyor. Bizzarine yazıyor. Bu taraflarda hava geçsin diye oluk gibi bir şey var sanki. Bilmiyorum ya. Çok değişik. Bunda da mı o şey? Bakayım.
Bunda da var. Bakın Play, Plymouth direkt kayıyor, o direkt. Bir de şöyle açılı. Yani Collectors da Collectors ya. <laughs> Baksana şuna. Şöyle, şöyle dursa. Dursa çok güzel olacak da durmuyor. Elde ben beceremedim. Heh, şöyle. Yarış tekerleği de çok güzelmiş. Bence alın. Kaçırmayın. L S O K'lerde sabahleyin gelin bakın bir. Varsa şanslısınızdır. Alın, kaçın. <laughs> Ama biz iç detaylarına bakmadık. Bana söylemiyorsunuz. İç detaylarına bakalım. Şurada o hız göstergesi var. Ortada vites topuzu gözüküyor. Onun yanında start stop var. Çok bir şey göremiyoruz tabii. Çok küçücük araç yani. İki kişi tabii. Ama şu kapı detaylarını da yapmışlar ya yan taraflarını. Neredeyse açılacak zannettim ben. Evet arkadaşlar. Videoyu beğenin. Yorum yapın. Like atın. Ve yorumlardan şunları yazın. Bu arabayı biliyor muydunuz yoksa iki bin yirmi beş Collectors'ta hangi araçlar gelmelidir? Söyleyin. Şimdi araçların ağırlıklarına bakacağız arkadaşlar. İlk önce E Q S'inkine bakalım. Tam elli dört gram geldi. elli üç oldu. elli dört. elli dört gram. Bizzarini'ye bakalım. <laughs> otuz altı, otuz beş, otuz altı gram. Şimdi size arkadaşım Metehan'ın bana aldığı he-, hediye olan iki bin yirmi dört Collectors'ı inceleyeceğiz. Okulda azıcık böyle delinmiş ama bakalım yine de biz. Benim de nereden bilmiş acaba Mustang'leri sevdiğimi. <laughs> Hemen şuradan kutusunu çıkartalım.
Kutusu güzel. Ama dediğim gibi ıslanırsa kötü olur. Ve şimdi araca gelelim ilk önce. Aracın rengi güzel. Hemen inceleyelim. Açalım ilk önce. Nereden önce? İlk önce bekle. Mustang logosunu görüyorsunuz. Çok güzel. O üç renk de var. Fransa bayrağı gibi. Farlarımız çok güzel. Alt tarafımız krom. Şurada bir tane body kit var. Şöyle. İnce bir tane. Arkadaşlar yalnız kaput açılmıyor. <laughs> Şu kadar açılıyor ama azıcık daha bir deneyelim. Heh, şu kadar açıldı. İçine bakalım. Oo, çok detaylı ya. Çok güzel. Çamurlukların olduğu yer detayları yapmışlar. Kaputun içi çok güzel. Böyle kabartma da var. Karbon. Tek böyle dışarı, tek içeri. A, doğru kapı şey kapı açılmıyor. Aa, yan aynaları küçük, çok küçük. Ama yapmışlar, çok güzel olmuş yan aynaları. Yapmaları iyi. Boss üç yüz iki yazıyor. Bakalım buna durdurma var mı? Anam. Evet, tutuyor. Bir daha Hot Wheels'ın normaline bak. Direkt kayıyor. Direkt tutuyor yere. Yine de kayma, kayıp düşmesin diye tutabilen yer var. Rengi Antep fıstığı rengi. <laughs> Fıstık rengi çok güzel durmuş. Arka stoplar yine kendini belli ediyor. Çok güzel. Anahtarla belek diye açtığın yer yine orada. Plakalık oyuk detayı var ama kendisi yok. Egzozları arayacağız. Şunlar mı acaba? Şu ikisi mi? Evet, bu ikisi egzozlar. Altta bir detayı yok. Yani egzozun geçtiği yer yok. Alt taraf krom.
Bir tane spoilerımız var, çok küçük. Evet, egzozmuş. Şunlar egzoz. Ama kapı kolu detayı var. Çok güzel olmuş o kapı kolu detayı. Jantları pek beğenemedim. Bakayım. Yani daha bir eski araç jantı yapabilirlermiş bence ama daha şey yapmışlar yani böyle Volkswagen Beetle jantı gibi yapmışlar. Ama olsun, yine de güzel araç yani bu. Zaten kaputun açılması az Matchbox Collectors'larda o az oluyor. Doğru, ben iç tarafını göstermedim. Görüyor musunuz? Direksiyonu görüyor musunuz arkadaşlar? Oyuk var içinde. Bildiğiniz böyle geliyor, şöyle. Böyle direksiyon. Çok güzel direksiyon ya. Bayağı detaylı. Allah. Arka tarafa bakalım. Arka tarafta pek bir şey gözükmüyor. Çok güzel ya. <laughs> Buradan da yine hava girecek. Silecekler şurada. Yarısı cam sileceğin, yarısı şey. Çamurlukları bayağı belirgin. Çok güzel. Yan tarafta body kit var mı? Sanki bir çamurluk ekleme var gibi. Ama Mustang'in kendi özelliği öyle zaten öyle. Şöyle açılıyor. Supra'nınki gibi buradan buradan tutmalı değil, şöyle değil. Pek şöyle. Aşırı beğendim arabayı ya. Bunun drag yarışı versiyonu gelse Matchbox'a çok güzel olur. Şu lastikler ne deniyordu? True bakalım. Şurada mı? Sanki bir yerde yazıyordu ama. Bakalım bulabilecek miyiz? Yok, bulamadım yazısını.
Ha şimdi buldum ya arkadaşlar. Şurada True Tires diyor ya. Bekleyin, şey netleyemiyor. Gördünüz artık siz. Görebildiniz mi? Şurada True Tires yazıyor. Ne yapacağım ben? Heh. Evet, True Grip yazıyor. True Grip Tires yazıyor. Allah arkadaşlar. Çok güzel araç. Ben bu Mustang'leri zaten biriktiriyorum. Eskisi var, yenisi var. <laughs> iki bin yirmi beşte versiyonları geliyor. Arkadaşlar videoyu beğenin. Abone olmayı unutmayın. Kendinize dikkat edin ve yorumlara beğendiğiniz veya beğenmediğiniz özelliklerini yazın. Metehan da yazsın bakalım. O beğendi mi aracı? Metehan'a da tekrar teşekkür ederim. O da izliyordur buradan. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Bye bye.